Kurban olayım işte pilavla bir ayran zehirlenmiş o kadar bebeler. Yazık günah değil mi? Yedirmeyin ya, kontrol edin. Elin bebelerine yazık günah değil mi? Adam Allah'tan korkar, bebeğe tutuyor, kaldıramıyor, kaldıklarından götürdüler. Günah değil mi?
Şey etme fazla şey etme, üzülme, gel şuraya otur.
Yazık. Aldılar götürdüler. Babasıyla annesi de peşinden gitti. Bilmiyorum ki, deli oldum sokaklarda dolanı dolanı. Yazık günah değil mi? Tamam diyorlar, geldim oraya. Tamam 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 da bir netice verin. Neden oldu, nasıl oldu? Birine söyleyin. Yazık günah değil mi?
E, mikrofonum yok abi, ben de çekeceğim.
Yok şey.
Telefondan alacağım.
Abi müsaade et. Girişi çekeyim.
iki yüz civarında ama biz bütün öğrencilerimizi ve velilerimizi tek tek arıyoruz, takip ediyoruz. Ee, şu anda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde, okulda öğretmenlerimiz bu konuyla ilgileniyor. Ama toplamda e, öğretmenlerimizle, personelle beraber sekiz yüz kişiye bir pilav dağıtımı söz konusu. Ee, hem öğretmenlerimizi hem de öğrencilerimizin hepsini tek tek takip ediyoruz. Ee, arkadaşlarımız burada. Ee, olumsuz bir durum olmaz inşallah diye temenni ediyoruz. Ee, tahlil sonuçlarını hocalarımız da değerlendirdi. Ee, bir öğrencimizin tahlilinde biraz yükselme var. O da normal dedi arkadaşlar. Ee, düşmesini bekliyoruz dediler. Arkadaşlarımızdan aldığım, e, hocalarımızdan, doktorlarımızdan aldığım bilgi bu yönde. Yani şu anda durumu kritik olan bir öğrencimiz yok diyor arkadaşlarımız. Ee, konuyu takip ediyoruz. Yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Öğrencileri, velileri tek tek arayın tekrar.
Arıyoruz efendim. Şu anda ulaşmak mümkün değil.
Yani kendilerine şunu da söyleyeyim, durumunda bir sıkıntı olan, e, bir e, etkilenme söz konusu olursa hemen sizinle irtibata gelsinler. Sağlık Müdürlüğümüz üzerinden hemen onları da hastanelere alalım.